Nizam seni böcek gibi ezecek.
Temizlik bitmiştir diye geldim. Devam mı daha?
Ha, sizin tarafı bitirdim de burayı sona bıraktıydım ya. Bir şey diyeyim mi? Acıyorsam Allah belamı versin ha. Sonuçta herkes hak ettiğini buluyor. Ama bak bu işe dayanamıyorum arkadaş ya. Bak madem sordun anlatayım. Mesela davar kesilecek olsun, tavuk boğazlanacak olsun eyvallah. Adam vurulacak olsun ona da eyvallah ama sonrasında beni karıştırmasınlar ya. Ben bu kan kokusuna dayanamıyorum arkadaş. Celal de bok yoluna gitti ha. Ondan böyle pis kokuyor ortalık. Ya bence öyle. Sen ne diyorsun peki? Sence Celal mi sakladı o adamı?
Ne bileyim ben Reşat.
Belli belli sen de düşünmüşsün. Bir şey diyeyim mi? Bence içeriden birinin parmağı var bu işte.
Kimin mesela?
Senin mesela.
Senden de bir şey kaçmıyor.
Ya yok o işin makarası da... Şimdi ben de biliyorum yani sen çok hoşlaşmıyordun Celal'den. Biraz için soğumuştur senin de.
Hangarın deposunda ne dolaplar dönüyor öğrenmemiz lazım. Doğan orada bir şeyler çeviriyor.
Adam dövüyordur abi. Başka ne yapacak? Doğan senden habersiz iş yapmaya korkar.
Eskisi gibi değil. Artık gözü benim yerimde. Söylediklerini duysan aklın şaşar.
Kusura bakma ama eğer öyleyse sen hatalısın abi. Neden müsaade ediyorsun dünkü çocuğa? Senin iki dudağının arasında.
Haklısın Gıyas. Yerden göğe kadar haklısın. Ama şu aralar gürültü çıkartmak işime gelmez. Sokakta ses yapan çocuğa bağırıp herkesi uyandırırsam yönetici beni apartmandan kovar.
Anlamadım ama sen diyorsan öyledir abi.
Doğan'ı silah patlatmadan, kazma kürek sesi çıkarmadan gömmem lazım. Hangarın deposundan başlayın.
Hangarda kanuna mugayir bir şey olsa. Emniyet baskın yaptığında arıza çıkardı abi. Boşuna uğraşmayalım.
Adamı Doğan bizden aldı. Çakallık yaptı. Biz ona tuzak kurduk ama o bizi faka bastırdı. Bunun altında kalırsak işimiz biter. Mürted'in izi Doğan'ın bodrumunda gizli.
Hangara bir çocuk yerleştirdim abi. Eğer bir şey duysaydı şimdiye kadar haber verirdi. Ben yine de yoklarım.
Yokla. Ha bir de hangara baskını emniyetten kim yapmış, amirleri kimmiş onu öğren.
Onun adını aldıydım. Tekin Girit'le.
Emin misin?
Evet abi. Birinci sınıf emniyet müdürü Tekin Girit'le.
Ne işler çeviriyorsun Viking?